İlgili mercilere, buradaki ilgili merci Gençlik Spor Bakanlığı, tescilinin yapılması gerekmektedir. Bugün burada toplanmış bulunmaktayız. Yeterli sayıda kongre üyemizin olduğunu tespit etmiş bulunuyoruz. Her Boluspor Kongre üyesinin doğal hakkı olarak Boluspor Kulübü Olağanüstü Genel Kurulu toplantısında Divan Başkanlığı Sayın Emel Semercioğlu.
Kulübümüzün eski başkanları, değerli yönetici arkadaşlar, kulübün kongre üyeleri. Bu olağanüstü genel kurulu yapmamızın sebebi az önce Şahin Bey de bahsetti. 26 Nisan 2022 tarihinde 31.821 sayılı resmi gazetede yayınlanan Spor Kulüpleri ve Spor Federasyonları Kanunu gereği bir takvim yılı içerisinde, yani 26 Nisan 2023 tarihine kadar kulüplerin, daha doğrusu bizim gibi dernek olan kulüplerin dernek statüsünden çıkıp spor kulüpleri olarak yeni bir tüzük ile ilgili mercilere tescilin yapılmasını zorunlu tutuyor. Bu kanun gereği 7405 sayılı Spor Kulüpleri ve Spor Federasyonları Kanunu'nun emredici hükümleri gereği futbol dalında faaliyet gösteren kulübümüzün dernek statüsünden çıkıp spor kulübü olarak yeni bir tüzük ile hali hazırdaki tüzüğümüzün değiştirilmesi gündemli olarak olağanüstü genel kurul yapılması mecbur olmuştur. Özetle bu kanun bize ne söylüyor? Spor kulüpleri, spor anonim şirketleri ve spor federasyonlarının kuruluşları, Organları, üst kuruluş oluşturmaları, gelir ve giderleri, bütçe, harcama ve esasları, görev yetki ve sorumlulukları, denetimleri, bunlara yapılacak her türlü yardımın şekil ve şartları ile bunlara ilişkin diğer hususlara dair usul ve esasları düzenlemektir. Tabii aylardan Ramazan ayı, sizlere çok burada tutmayacağım. Bugün sadece tüzük değişikliği ile ilgili mecburen bir olağanüstü genel kurul toplantısı yapmakta kaldık. Tüzük değişikliği ile ilgili 18 sayfa bir kitapçık hazırlandı. Bunu da buradaki tüm kongre delegeleri aldı. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Mübarek Ramazan ayımızın hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
Bolu Spor Kulübü tüzüğü. Spor Kulübü'nün adı ve merkezi. Madde 1. Spor Kulübü'nün adı Bolu Spor Kulübü'dür. Merkezi Bolu'dur. Vasfi Avlacıoğlu, Zekai Aydın, Zeki Baltacıoğlu, Mahmut Başer, Salih Beşli, Fikret İçer, Orhan Çalış, Kemal Erçapal, Yaşar Eyüboğlu, Hüseyin Gündoğdu, Şerafettin Gülşen, Arif Gültekin, Turgut Hitit, Doğan İleri, Kemal İlkay, Muzaffer Işın, Ayhan Sabit Tüzün, Erkan Tüzün, Mustafa Tüfekçioğlu, Mustafa Türe, Cevdet Üçer, Mehmet Ulucan. Spor kulübünden çıkanlar üye kayıt defterinden silinir ve